Selamünaleyküm arkadaşlar. Bahçemden hepinize kocaman sevgiler ve saygılar sunuyorum. Evet. Evet, mahsullerimizi ektik, diktik. Şimdi toplama zamanı. Hasat zamanı şimdi de. Bugün de fasulyelerimizi topluyoruz. Daha sonra işte domates, biber onları da toplayacağız. Bamyamız da var, onları da toplayacağız. Bakalım bamyam olmamıştı ama şimdi nasıl oldu? İnşallah biraz olmuştur. Eşimle oğlumla beraber topluyoruz. Çok zevkli, çok eğlenceli. Ee, bahçe evimi çok seviyorum. Vaktimiz iş yapmakla geçiyor ama sağlık, sıhhat, afiyet dolu günlerde geçiriyoruz burada. Evet arkadaşlar, fasulyelerimizin hasatını toplamaya devam ediyoruz. Nevşehir e, çok sıcak olduğu için biraz geç oldu. Bir soğuk bir sıcak. Sebzelerimiz falan neye uğradığını şaşırdı. Anca şimdi toplayabiliyoruz işte.
Sabah kahvaltıda yiyen, yenilecek şeyler işte bunlar.
Aynen, bizim de böyle. Çeri domateslerimiz güzel kızardılar.
Şöyle şey.
Bayağı da bir dölü var. Evet, biberleri de toplayalım. Şey, dolma biberlerim de olmuş hayatım bak.
Şu çerileri toplayalım da.
Çeriler bir topla sen.
Ne bak güzelliğine bak şöyle.
Evet, bir atımlık.
Ah.
Aslında diğer domateslerimiz de güzel olacaktı fakat dolu mahvetti.
Tolu mahvetti ya tolu.
Genel Nevşehir geneli, köyle, Nevşehir'in köy ve kasabaları geneli hep böyle.
Buna şükürler ya.
Olsun, yine buna da şükür. Rabbimin yaptıklarından sual sorulmaz. Bahçedeki bir günümün içerisinde bu merdaneli makinamla, çok eski bir makinem vardı. Onu getirdik bahçe evimize. Ee, çamaşır yıkamakta var arkadaşlar. Şehirdeki evimize taşımaktan yoruldum. Ben de burada yıkıyorum çamaşırlarımı. Evet.
Çapayla geçiyor. Ee, köylü olmak <laughs> böyle kolay değil tabii ki de. Köylüyle evli olmak da kolay değil. Tavsiye ederim, köylüyle evlensin genç kızlar.
İyi de bir dakika, bu köylüyle sen istemedin mi?
Ben istedim de bu kadar da iş olsun istemedim. E, işte günümüz böyle geçiyor bizim. Tabii ki de memnun muyum? Çok memnunum. Keşke şunlardan daha çok çıksaydı. Ee, daha memnun olurdum ama bu kadar ilk senemiz. Hüseyin kardeşim bak bu kadar çıktı. Hani diyordun ya ki Nermin abla niye büyük sarımsak ekmediniz? Çok haklıymışsın. Bu, bu sene büyük sarımsak ekeceğiz nasip olursa. Büyük baş sarımsak. Bilemedik biz küçük başından ektik ama böyle de çok güzel oldu bakın. Evet. Bize her gelen kişiyi böyle çalıştıracağız. Aklı olan çabuk gelsin. Patates sökümünde de gelin. E, fasulye falan toplarken de gelin. Hem yardım edersiniz hem de götürürsünüz.
Üzümü unuttun teyze.
<laughs> Üzüm toplarken de gelin. Gelin.
En, en karlı üzümde gelen karlı çıkar.
Bununla da karlı.
Üzümde kavun olur, karpuz olur.
Bunun yüz yirmi lira kilosu bunun.
Kavun olur, karpuz olur.
Değil mi gelinim?
Aynen teyzeciğim.
He. yüz yirmi lira kilosu yani.
Olur mu canım? Kim alıyor yüzümü?
Bak Fikret. Arkadaşlar Fikret'i görüyorsunuz değil mi? Hep böyle yapıyor.
Uf yoruldum.
Yorul yorul iyi olur. <laughs>
Adam yanıyormuş le.
Evet, piknik tadında güzel bir şeyimiz oldu.
Vallahi onu da düşürdük.
Arkadaşlarla güzelliğimiz oldu.
Payı nasıl çıkıyor Yusuf abi?
Ya.
Aa başladı bak, jeneratör işte bu.
Bu kadar mıydı Fikret bunlar?
Götür. Evet, bilmiyorum.
Bahçe evimizdeki misafirlerin ilk kez fotoğrafını çekiyorum arkadaşlar.
Diyor ki şu.
Sağ olsunlar geldiler.
Evet.
Ee, Pazar günü piknik tadında çok sevdiğim, bu benim kader arkadaşım Filiz.
Ne?
Çok sevdiğim arkadaşlar. Ee, bu oğlu Ozan Can'la beraber büyüdü. Bu da eşi olur. Hepsi çok çok iyi insanlar. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ben e, evet şimdi e, soframız böyle olduğuna bakmayın.
Hmm, çok sıktı.
Çok zengin bir masamız var ama çok acıktılar. Ondan <laughs> dolayı e, fazla donatamadık. Salatadan falan da alalım, şu şey semizotu salatamız da var. Evet arkadaşlar, bir günümüz bahçe evinde böyle e, geçiyor. Sağ olsunlar, var olsunlar, bizi yalnız bırakmıyorlar. Allah razı olsun. Çok da memnun kalıyoruz geldiklerine.
Sen de razı olsun. Biz de memnun kaldık. Çok teşekkür ederim.
Evet Filiz'im, böyle işte her gün gel, tamam mı?
<laughs>
Abi koparlar şurada.
İnşallah.
Evet, şimdiye kadar e, iş gördük. Şimdi de e,
Yok şu tatlı.
Acıktık demiştir yoksa.
acıktık. Yeme zamanı.
Bir kuş sütümüz eksik maşallah.
Ha, şimdi geldi şu an.
Sizin düğününüzden alanınızda bin katı bizim soframız, gördünüz mü? <laughs> Bak. Ha.
Evet. Böyle işte arkadaşlar.
Bak.
Bir dahaki sefere gelirseniz siz de beraber yeriz.
İnşallah.
Al sen de beni çık şuradan. Şöyle çekeceğim. Öyle.
Bak Nermin bacımın ellerine sağlık Fikret abimin.
Hepimizin eline sağlık.
Aykut Bey'in.
Hepimizin ellerine sağlık.
Aykut Bey bakar mısın? <laughs> Hiç bize resmi yan bak. Hiç bize vermiş Allah resmi neyse. Bak şuna bak.
Niye Aykut hayırdır?
Siz gelmeyin.
Bizimkiler böyle Ozan Can iş geldiğinde bir resim çektirmez böyle.
Hı. Gördünüz mü? Isyan mı?
Vallahi.
Demek
Sen başka yere atan diye korkuyorlar. Bana hiç kimse çektirmiyor.
Ha.
<laughs>
Aynen.
Davet ellerinize sağlık.
demek doksanlar hep aynı.
Tamam bacım.
Hadi Filizciğim topla. Nasılmış mahsul toplamak? Seneye de gel. Ee, beraberce ekelim, tamam mı? Sen bana yardım et. Çünkü yalnız çok yoruluyorum.
Evet. Maşallah maşallah.
Evet gel şu taraflara gel Filiz. Gel gel bak şuraları şey kırmızılaşmış. Hii, şu onu al hele şu oradan. Geç. Çanak domates.
Maşallah maşallah.
Hı. Böyle sohbet ettik. Hastanelik günlerimizi anımsadık. <laughs> Evet yedik içtik işte böyle gelmelerde bizi mutlu ediyor.
Kadir arkadaşıyız. Evet, ellerine sağlık.
Ee, koronadan dolayı bayağı bir sıkıldık. Ee, burada sıkılmıyorum siz biliyorsunuz, arkadaşım da bir hava alsın dedim. Gelin artık dedim. Onlar da sağ olsunlar geldiler. Ee, artık burayı çok beğendiler.
Ana ölüyor kız. Bayıldı.
Şey yapmazlar artık, bırakmazlar buraları.
Allah razı olsun. Kesene bereket cennetlik.
Aa, sizden de Allah razı olsun.
Allah yardımcısı olsun.
Şimdi bir poşeti daha
Afiyet olsun.
Tamam.
şurayı bir çiveriyorum.
Şunun üzerine biç ya.
Onun üzeri alır mı?
Alır. Aa, kova var evet, ikimiz de aynı anda yaşayacağız kız.
Kova vardı ya yengem. İnşallah.
Değil mi? Vallahi bak ikimiz de aynı anda dedik.
Yenge hanım şu da bu sene e, bitirken şekerpare olarak getirttirdim.
Bizi kimden aldın mı?
Ona Yusuf abi aldı?
Şey var.
Hangisinden aldı?
Pencerenin ağzına var. Bizim yatağın pencere var ya. Şöyle uzun.
Gel.
Sarı erik mi?
He he. Bir şuna bak koca öküz o.
Hangisiymiş? Hangisi ki bilmiyorum.
Sarı erik bizim iki üç tane var. Sen onu bir gör.
Hatun ne yapıyorsun? Turşuluk mu topluyorsun?
Hayır, arkadaşıma hediye olaraktan topluyorum.
Ona hormon vermişsin hatun.
Hayır, asla hormon vermedim. Hormon bize yakışmaz organik olduğu için.
Doğal, organik de. Organik.
Doktorum bana ne diyor?
Organik ye demiş.
Böyle organik yemeye devam et diyor.
Bilmiyorum yalnız o hormonlu gibi hormon vermişsin galiba.
Hayır hayatım, sen öyle dersen başkası ne der?
<laughs> Nasıl büyümüş o öyle?
Aa, yerini sevmiş. Oo bir bak.
İlaç yok.
Maşallah.
Aferin.
Çok güzel. Allah razı olsun. Tamam yeter.
Ya öf, şunları da.
Gübre yok, ilaç yok.
Evet. Yusuf abi turşu mu yapacaksın onu?
Herhalde.
<laughs> İyi abi, afiyetle yiyin inşallah.
Çok sağ ol. Allah razı olsun.
Bak Filiz şunlar. Görüyor musun?
Kovaya geçse de kovada kuştan alırdı. Getir ya.
Ovalar dolu herhalde.
Yeşillik mi var? Sen aldın mı yarına? Domatesi.
Yok, toplayacağım. Evet arkadaşlar, e, mahsullerimizi toplamaya devam ediyoruz. Şu anda da soğanlarımızı toplamaya başladık Fikret'le beraber. Ektik, biçtik, işte topluyoruz. Gelen arkadaşlarımız bizim bahçeyi çok seviyorlar. Burada işte piknik falan yapıyoruz onlarla beraber. Tabii ki de kurallara uygun bir şekilde uzak mesafede yapıyoruz hepsini. Şimdi de soğanları söküyoruz. Ben sabah e, kahvaltı hazırlarken eşim de biraz soğan söktü. Şimdi ben de ona yardım etmeye geldim. Daha sonra biz de e, çavuşun arkadaşıma gideceğiz. Ben e, soğanları sökmeye başlayacağım. E, çapayla biraz az e, geçirmiştik, soğanı dikmiştik. Bakın.
Hatun eskiden mi köylüydün? Maşallah ne güzel söküyorsun.
<laughs> Eskiden işçiydin diyeceksin.
İşçi miydin? <laughs>
Heh, ben eskiden işçilik de yaptım böyle. Her şekilde.
Öyle mi?
Evet.
<laughs>
Her şeyi biliyordum. Çoğunu da senden öğrendim. Bakın.
Şimdi
Bakın arkadaşlar.
maşallah soğanlar güzel güzel. Hepsi aynı ayar.
Allah'ım ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin. Biz biraz sık ekmişik Fikret bunları.
Yo yo tam ayar. Eğer seyrek ekseydik daha büyük olurdu.
Heh.
O da iyi olmazdı.
Oo.
Gördün.
Tüh. Oh.
Onu ayrı koy. Onu ayrı koy. O çürür. Ayır onu ha. Karışmasın şeye.
Tamam. Neyse. Ben anca bu kadar yapabiliyorum. Bak. Şöyle şöyle açalım da Fikret bunlar kurusunlar. Maşallah. Soğanın iriliğine bakın arkadaşlar. Güzel Rabbim Halil İbrahim bereketi vermiş. Çok güzel hepsi. Buraya serdi Fikret. Kurusunlar dedi. Şimdi birazını topladı kendisi. Birazını da beraberce toplayacağız. Çok güzel şöyle. Evet. Fikret zaten başlamıştı soğan sökmeye. Dediğim gibi ben mutfakta kahvaltı hazırladım. Yedik içtik. Şimdi soğanı söküyoruz. Esas işte çalışmak budur. Ben fazla bilmiyorum. Yine buna da şükürler olsun. Yardım ediyorum değil mi Fikret?
Çok çok. Zaten senin desteğin olmazsa mümkün mü bunları ben bir tanesini böyle meydana çıkartabileyim?
<laughs> Teşekkür ediyorum. Yani yapılanlar da biliyorsun tabii ki de. Ah.
Ee, daha sonra da bütün bitince, bitince çekeyim. Şöyle uzaktan da bir çekeyim. Bakın. Sarımsağı da sökmüştük arkadaşlar. Onlar da çekmiştim. Bakın şuraya başa kadar işte e, sökülecek. Oralarda da arılarımız var. Aynı şekilde kabaklarımız çok güzel oldu. Maşallahı var. Şu da pakla, beyaz fasulye.
Haklı.
Bakla mı deniliyor, pakla mı <laughs> deniliyor Fikret?
Kuru fasulye ya, kışlık kuru fasulye.
Kışlık kuru fasulye. Ben genelde beyaz fasulye derim ama işte e, şey e, esas pakla deniliyor. Çok güzel kabaklarımız var. Bunların çekirdeğini alacağız. Kışın afiyetle yenilecek. Pepinolarım da var arkadaşlar. Geçen sene biliyorsunuz ekmiştik. Bu sene de devam ettik ama bu sene biraz... Fikret, şunun ismi neydi?
Bamya.
Ha, bamyamız büyümüş. Maşallah.
Bugün toplama günü onun.
Ben de şimdi o zaman bamyalarımı toplayayım. Oo, iyi, süper. Süper. Dün de arkadaşımla, aslında dün dediler ki e, biz de toplayalım, yardım edelim dediler de onlar gezmeye gelmişler. Biz de izin vermedik. Biz yaparız, sağ olun dedik. Buradan bütün sevdiğim arkadaşlarıma, eşime, dostuma selam olsun. Size. Bakın keleklerimiz de var. Bekliyoruz biz Cevdet'i, Leman'ı, Ece'yi. Ayvaz çalışıyor tabii ki de. Şu e, fasulyeler büyüsün de ben en çok şeyini seviyorum. Hı. Turşusunu seviyorum. Yine turşu yapacağım. Ve de aynen o tencerede kaynatacağım. O tencere benim çeyizlik tencerem. Evimizin güzelliğine bakın. Güzel arkadaşlarım, işte dış görünümü, yan görünümü böyle. Oo, şunun büyüklüğüne bak. Ben işte görmedim bunları, toplayamadım. Hepsine birden yetişemiyorum. Kabak iyi büyümüş. Halbuki sanki suyla suluyor, sanki hormon vermiş gibi büyümüş her şey. E ben yetiştiremiyorum tabii ki de. Rahatsızım. Anca işte. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hoşça kalın, selametle kalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.